Atatürk'ün çocukluğu. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyıldan itibaren toprak kaybetmeye başlamıştır. Sanayileşmeye başlayan Avrupa devletleri kalan Osmanlı topraklarını sömürge olarak kullanmak istemişlerdi. Osmanlı Devleti'ndeki küçük işletmeler ve tezgahlar bu fabrikalarla mücadele edebilecek güçte değildi. Bunun için Osmanlı dış borç almaya başladı. Borçlarını da ödeyemeyince ülkeye Duyun Umumiye, Genel Borçlar İdaresi kurulmuştur. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali'nin çıkmasıyla birlikte milliyetçilik akımı önem kazandı ve Osmanlı topraklarında yüzyıllardır huzur içinde yaşamış Sırp, Rum, Ermeni, Bulgar gibi uluslar Türkleri Avrupa'dan ve Anadolu'dan atmak için ayaklandılar. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi. Tam tarih bilinmese de Atatürk doğum gününü on dokuz Mayıs olarak kabul eder. Balkanları Türkleştirme politikası ile babası Ali Rıza Efendi'nin ailesi Aydın Söke'den, annesi Zübeyde Hanım'ın ailesi Konya'dan Selanik'e gitmişti. Ali Rıza Bey Selanik Vakıflar Katipliği ve Gümrük Memurluğu yapmış, daha sonra da kereste tüccarlığı ile uğraşmıştır. bin sekiz yüz seksen sekizde Mustafa Kemal yedi yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Zübeyde Hanım kocasının ölümünden sonra Langaza'daki kardeşinin yanına gider, ancak Mustafa'nın okula devam etmesi için tekrar Selanik'e dönecektir. Zübeyde Hanım bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de hayatını kaybeder. Ali Rıza Bey öldüğünde Mustafa'nın iki kardeşi daha vardı. Naciye daha küçük yaşta ölürken Makbule Atadan bin dokuz yüz elli altıda altmış dokuz yaşında vefat etti. Selanik Ege Denizi kıyısında yer alan ve Osmanlı'nın Avrupa ile ticaretinde önemli bir yeri olan şehirdi. Sadece bir liman kenti değil, aynı zamanda demir yoluyla diğer şehirlere bağlanan bir ticaret merkeziydi. Selanik'te Türklerle beraber Rum, Bulgar, Sırp, Ermeni gibi milletler yer almaktaydı. Bu durum Atatürk'ün farklı açılardan kendisini geliştirmesini sağlamıştır. Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarında Osmanlı Devleti bir yandan ekonomik zorluklarla mücadele ederken, bir yandan da kendi topraklarındaki bağımsızlık mücadeleleriyle uğraşmıştır. Devletin içinde bulunduğu bu kötü durumdan kurtulması için Osmanlı aydınları bazı fikir akımları oluşturdular. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık, Türkçülük.
Osmanlıcılık, ülkede yaşayan herkesin din farkı gözetilmeden eşit tutulması halinde devletin dağılmaktan kurtulacağını savunuyordu. İslamcılık, bütün Müslümanların halifenin egemenliği altında toplanmasını amaçlayan bir düşüncedir. Böylece Müslümanların desteği alınacaktı. Batıcılık. Bu görüşe göre Osmanlı'nın kurtuluş yolu Batı'yı örnek alarak kurumların yeniden düzenlenmesine bağlıydı. Türkçülük, bütün Türkleri tek bir devlet ve bayrak altında toplamak isteyen düşünce akımıdır. Bütün Türkleri birleştiremese de Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlayan akımdır.